Hadi işaret. Kumral genç bir kadın yeşil bir parkta yürürken yanındaki genç adamla işaret diliyle konuştu. Sibel Kaya, "Hadi işaret" yazdı.
Merhaba, ben Sibel Kaya. Ailemde doğuştan sağır ve konuşamayan annem, babam ve e, kardeşim var. Ben ise ailemde konuşabilen ve işitme cihazını duyabilen tek bir bireyim. Ana dilim Türk İşaret Dili. Çocukluğumda sağır topluluğunun karşılaştığı dil bariyerini fark ettim. Ve bu konuda bir fark yaratma isteğiyle Hadi İşaret'i kurdum.
Bir kişi elindeki telefona Sabancı Müzesi'ndeki bir eserin Q R kodunu okuttu.
Hadi İşaret, Türk işaret dilini zenginleştirmek ve sağır bireylerin bilgiye erişimini kolaylaştırmak için çalışan bir girişim.
Bir telefondan kontür işaret dili anlatımı videosu açıldı. Sibel ve yanındaki iki kişi Sabancı Müzesi'ndeki tabloların önünde dolaştı. Sibel ve yanındaki genç adam müze bahçesindeki kafede laptop'tan işaret diliyle konuşarak görüntülü görüşme yaptı.
Yaşadığım temel sorun aslında Türk işaret dilinin kısıtlı ifadelerinin olması. Resmi Türk işaret dilinde yaklaşık iki bin işaret bulunurken T D K sözlüğünde altı yüz binden fazla kelime mevcuttu. Tabii bu uçurum sağır bireylerin özellikle sanat, bilim ve tabiat gibi özel konularda eksiklik yaşamasına ve bilgiye erişimde zorluk çekmesine neden oluyordu. Sanat, bilim, tabiat gibi tematik alanlarda eksik olan işaret dili sözlüklerini oluşturarak sağır bireylerin eğitim, kültür ve iletişimde geride kalmalarını engellemeyi e, amaçlıyoruz.
Sabancı Müzesi'nin terasında Sibel telefonundan işaret diliyle görüntülü görüştü.
Hayalim sağır ve işitme engelli bireylerin yaşadığı dil bariyerini aşmak, Türk işaret dilinin kültürünü, yapısını, tarihini koruyarak uzmanlarla beraber dilimizi geliştirmek ve zenginleştirmek.
Beyaz zeminde Sabancı Vakfı Fark Yaratanlar yazısı belirdi. Fark kelimesinin yanında bir yıldız figürü parlıyor.